Καλημέρα σας. Να βάλετε τα ρήματα στον αόριστο. Παράθεση και φίλερε, αριστός, δηλαδή, βασίτ και τσιμισσαμάντα ειζητσάς. Με τον έρχομο του φιτινοπόρου, η εικόνα της μικρής ειτονιάς μας άλλαξε ξαφνικά. Σον βαχαρον γελισίλε, ο έρχομος γελισ. Η εικόνα της μικρής ειτονιάς μας küçük semtimizin mahallemizin görünümü alakse değişti Xafnika aniden ola perno fiili bunların hepsi şimdi parantez içinde birinci tekil şahısta yazılı fakat biz bunu özneye göre birinci tekil mi ikinci tekil mi neyse özne ona göre değiştireceğiz mia ali morfi i morfi biçim demek ola her şey başka bir biçim aldı. Burada perno fiili üçüncü çoğul şahısta. Çünkü ola nötr çoğuldur. Perno piran oldu. Ola piran mi ali morfi. O uranoz yemizo ve aspra kemavra sinefa. Buraya kadar çevirelim. Gökyüzü beyaz ve siyah bulutlarla bulutlar ile dolu. Yemizo. Ne yapacağız? Yemize. Çünkü o Uranus tekil halde. Üçüncü tekil da çekimleyeceğiz. Sinefa burada nötr çoğul. Dolayısıyla Aspra ve Mavra da Sinefa ile uyumlu. O dinatos aeras skorpizo stos dromus ta kitrina ton dendron. Aeras o aeras rüzgar kuvvetli rüzgar skorpizo, ne olacak? Scorpise savurdu. Stuz dromus yollara takitrina rinafila dendron ağaçların sarı yapraklarını ta fila bakın nötr çoğul. Dolayısıyla kitrina da nötr çoğul da çekimli. K ve i harumenes fones ton pedion stuz dromus pavo. Burada da i fones çoğul, i harumenes fones neşeli sesler. Ton pedion çocukların neşeli sesleri yollarda, sokaklarda durdu. Yani kesildi. Pavo çoğul halde üçüncü çoğul. E papsan. I harumenes fones ton pedion e papsan. Kitesto <laughs> apoyevma PEFTO fiili var. İPROTES HONDRES STALES tis VROHİZ Buraya kadar dün öğleden sonra PEFTO düşmek. Öznemiz ne? İPROTES HONDRES STALES tis vrohis. Burada da yağmurun ilk iri damlaları düştü. Yani dün öğleden sonra ilk yağmur damlaları düştü diyeceğiz. PEFTO fiili üçüncü çuval cihazda epsan devamına bakalım i mirodia apotovrekmeno homa mas thimizo fiili burada mas tonoslu çünkü bize diyeceğiz bizim değil bizi hatırlattı Islak toprak kokusu yani ıslak topraktan koku bize hatırlattı. Thymizon, Thimise. Üçüncü teke şahıs da yine. Çünkü özlemiz i miruzia teke. Neyi hatırlattığını söylüyor şimdi. Pos, to, fit, no poro, Ftano fiili. Buradaki pos tonosuz. Bunun yerine otide. Virgülsüz olan oti yalnız. Onu da yazabiliriz. Toft no poro eftase. Yine ftano fiilinin başında epsilon var. Eftase sonbaharın geldiğini, sonbaharın ulaştığını bize hatırlattı. mu vgazo apoto patari tahimoniatika ruha. Annem mu vgazo çıkarmak. Ne diyeceğiz? Annem birinci pardon üçüncü tekil şahıs olduğu için evgale. Vgazo evgale apoto patari çatı katından kışlık kıyafetleri çıkardı. Ta aerizo, aerizo havalandırmak. Ta aerise onları havalandırdı. Buradaki ta ruhayı söylüyor. Ta siderono, siderono ütülemek. Onları ütüledi. Yine mitera özlemiz. Ta siderose onları ütüledi. Yine oradaki ta da yine ruhayı söylüyor. Yine bakalım. Ki tavazo sti megali dulapa strona ta halia. Ve onları vazu koymak koydu diyeceğiz. E Nereye? Sti megali dulapa. Büyük dolaba koydu. Strona ta halia. Halıları yaydı, serdi anlamında strono estrose. Yine başında epsilon var. Estrose. Ta mu? Kardeşlerim. Harikan ya ola afta. Bütün bunlar için sevindi. Yani bütün bunlara sevindi. Ego Şimdi burada bir zıtlık cümlemiz var. Fakat ben nyotho lipi. Nyotho hissetmek. Lipi üzüntü, acı, keder. Yani biz bunu ben fakat ben üzüldüm anlamında diye çevirebiliriz. En yosa, nyoso, eniosa. Yine başında epsilon var. Yati to kalokeri fevgo. Ke mazitu teliono diokopes. Burada ne dedik? Çünkü neden üzüldüğünü söylüyor. To yaz fevgo efige. Yaz gitti. Yani yaz bitti anlamında efige και ve onunla birlikte τελείωσαν ke idiokopes Tatil kelimesi Yunanca'da çoğul halde kullanılıyor. Daha önce de söylemiştim. Dolayısıyla idiokopes çoğul olduğu için teliono fiili de teliosan üçüncü çoğul şahısta yazılacak. Devamında tora metakriya ketis vrohes tu fitinoporu Buraya kadar bakalım. Şimdi soğuklar ve kışlar ile neyin? Sonbaharın, sonbaharın soğukları ve yağmurları ile Arhizo Ketavasana Tuşhollu'yu okulun çileleri başladı. Burada Tavasana çoğul olduğu için, nötr çoğul olduğu için Arhizo fiilimizi de Arhisan Άρχισαν και τα βάσανα του σχολείου. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιτάκι. Γεια σας!